Kıymetli Bodrum halkı, değerli hemşehrilerim, günaydın. Bugün Bodrum Belediyesi'ne ait Turistik Bodrum haritasının Bodrum Ticaret Odası tarafından kullanımı hakkında işbirliği protokolü yapmak için toplanmış bulunuyoruz. Sayın Başkanıma ve Sayın Yönetim Kurulu üyeme çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Bodrum gibi dünyaca ünlü bir kentin detaylı bir tanıtım haritasının olmaması da düşünülemezdi tabii ki. Bu düşünceden yola çıkarak bugüne kadar Bodrum için yapılmış haritaları inceledik. Bazıları kullanışlı, faydalı bilgiler içeriyordu ama güncellenmesi gerekiyordu tabii ki. Ve Bodrum'un bu değişen hızına yetişememiş haritalardı. Biz de Turistik Bodrum haritasında üzerinde yaşadığımız yarımadanın her noktasına yer vermeye çalıştık. Mavi bayraklı plajlarımızdan, terk edilmiş köylerimize, tarihi Lelek kentlerinden günümüz mahallelerine, Lelek yoluna, mandalin bahçelerinden su sarnıçlarına, değirmenlere kadar pek çok bilgiyi haritamıza işledik ve güncel bir Bodrum rehberi oluşturmuş olduk. İnsanlar bu haritayı incelediklerinde Bodrum'un sadece merkezden ibaret olmadığını, tarihi ve doğal değerleriyle ne kadar zengin bir yarımada coğrafyası olduğunu anlayacaklardır. Çok çok teşekkür ederim. Evet, ben izninizle sözü Sayın Başkanıma bırakmak istiyorum. Buyurun Sayın Başkanım.
Başkanım çok teşekkür ederim. Değerli arkadaşlar, bu dijital çağda klasik bir harita diye belki eleştiri olunabilir ama yaptığımız araştırmada Bodrum'a gelen turistlerin büyük bir çoğunluğu bu klasik haritayı arıyor. Ona ulaşmaya çalışıyorlar başkanım. Çok enteresan.
Evet başkanım.
Özellikle gemilerden inen orta yaş ve üstü turistler halen daha bu klasik haritayı açıp ona göre Bodrum çarşısında, Bodrum'un tarihi yerlerini geziyorlar.
Evet.
Bizde de böyle bir talep geldi üyelerimizden. Daha sonra sizlerle beraber işbirliği yaparak mevcut haritayı geliştirerek tekrar Bodrum turizmine katkı vermeye gayret ediyoruz. Ben Bodrum Belediye'mize ve size çok teşekkür ederim işbirliğimizden şeref.
Sağ olun başkanım.
Umarım 2024 yılı yazın Bodrum'a gelen yerli yabancı turistlere iyi bir katkı yapmış oluruz. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Bir tarafında bütün yarımada temsil edilmekte. Buyurun. Bütün yarımadayı görüyoruz burada. Çevresinde antik kentlerle ilgili veya beldelerle ilgili veya eserlerle ilgili bazı açıklayıcı bilgiler var. Buyurun. Tarihi Lelek yolu, yine karayolu işlenmiş. Antik kentlerin hepsi işlenmiş durumda. Beldeler işlenmiş durumda. Denizden faydalanma, ulaşım imkanları hepsi haritamıza işlenmiş durumda. Haritamızın diğer tarafında da merkezin Bir krokisi var. Bu merkezde de yine aynı şekilde tarihi turistik yerler, müzeler, galeriler, aynı şekilde yine mesela Halikarnas Balıkçısı'nın bir merhabasıyla başlıyoruz. Yine Bodrum'un o tarihi sokakları, limanları, bütün ulaşım imkanları, yeme içme imkanlarının, eğlenme imkanlarının nerede olduğu her şey bu haritada gösterilmektedir.
Başkanım.